Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere telefon ekran cam değişiminin nasıl yapıldığını sizlere detaylı olarak göstereceğiz. Gördüğünüz gibi telefonumuzun iç ekranı sağlam. Kullanımda herhangi bir problem, bir engel yok. Neredeyse ekran fiyatının dörtte biri fiyatına cam değişimi yapacağız arkadaşlar. Bu da yeni takılacak ön cam arkadaşlar. Komple ekran değiştirmeden kendi orijinal ekranınız kalacak şekilde özel araç ve gereçler kullanarak cam değişimi yapacağız sizlere. Yeni takılacak ön cam arkadaşlar bu. Telefonumuzun iç ekranının bütün fonksiyonları çalışıyor. Herhangi bir problem, bir engel yok. Komple ekranı değiştirmeden ön yüzündeki camı çok daha uygun fiyatlara değişimini sağlıyoruz. Öncelikle telefonumuzun arka kapağını sökeceğiz arkadaşlar. Oppo A altmış ön cam değişimi şu anda yapıyoruz. Ev ortamında yapılacak bir işlem değil arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye etmem, önermem. Telefonun iç ekranı sağlam olduğundan dolayı komple ekran değiştirmeden şu anda cam değişim videosunu sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Cam değişim videosunu. Yani iç ekran sağlam olma durumunda komple ekranı değiştirmeden ön yüzünde çatlak olan camları çok daha uygun fiyatlara değiştiriyoruz.
Arka kapağına su uyguladık ki cihazın arka kapağı daha rahat açılması için. Ürünle ilgili sorularınız varsa da bakın ekranımızın sol tarafında sürekli iletişim bilgilerimiz açık bir şekilde. Buradan sorularınızı bize yazabilirsiniz, iletebilirsiniz. Kapağını söktük gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Oppo A altmış ön cam değişimi şu anda videoda yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumuzun anakart kısmı, şarj soket bordu, batarya, ara flexler görünüyor. Titiz ve profesyonel bir şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Kamera camlarımızı kapatıyoruz ki herhangi bir toz almaması için. Ekran ve kasayı birbirinden ayırıyor şu anda. Her model, her marka cep telefonu, ekran değişimi, cam değişimi, batarya değişimi, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri en sağlıklı şekilde onarıp sizlere teslim ediyoruz arkadaşlar. Hem videosu, telefon ekran değişim videosunun tümünü paylaşıyoruz. Biz de canlı yayın da yapıyoruz arkadaşlar YouTube'da artık. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer model telefon cam olsun, ekran olsun, batarya değişimi olsun, anakart onarımı olsun ve benzeri bütün işlemleri en sağlıklı şekilde telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan onarıp teslim ediyoruz. Evet, bak.
Arkadaşlar vida boyutlarına dikkat etmeniz etmekte fayda var. Çünkü telefonun vida boyutları hepsi birbirinden farklı olabilir. Buna dikkat ve özen göstermeniz gerekir. Oppo A altmış ön cam değişimi şu anda yapıyoruz videomuzda. Diğer bütün marka cep telefonu ekranları olsun, batarya olsun, anakart olsun. Bakın vida boyutları ikisi birbirinden farklıdır. Kısa ve uzun vidanın yerine taktığınız zaman anakartınıza zarar vermiş olursunuz. Buna özen göstermeniz gerekir arkadaşlar. Buradan WhatsApp hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var veya videonun altına sorularınızı ilettiğiniz takdirde en kısa sürede sizlere dönüş sağlanacaktır. Her gün farklı videolar paylaşıyoruz size. Cam videoları, ekran videoları, anakart e, onarım videoları, şarj soket değişim videoları paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu videoda da cam değişimini yapıyoruz şu anda. İç ekran sağlam, kullanımda herhangi bir problem, bir engel yok. Komple ekran değiştirmeden ön yüzündeki çatlak olan camı değiştiriyoruz arkadaşlar. Vidalarımızı tek tek söktük gördüğünüz gibi. Sim kart tepsisini söküyoruz arkadaşlar. Sorularınız varsa da bize yazabilirsiniz.
Arkadaşlar şu anda anakarta bağlı olan ara flexleri söküyoruz gördüğünüz gibi. Bataryamızı çıkarttık arkadaşlar. Evet, telefonumuzun bağlantılarını söktük gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ön ekranı şimdi kasadan söküyoruz arkadaşlar. Ön ekranı kasadan söküyoruz. Yok. Ekranı kasadan şu anda söküyoruz arkadaşlar. Sorularınızı bize iletebilirsiniz arkadaşlar. Bakın sol tarafta iletişim bilgilerimiz var. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız bu arada. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmara ile geldikleri takdirde bir saatte ön cam değişimi yapıp teslim ediyoruz. Tabii ki iş yoğunluğumuza göre değişiklik gösterebilir ama bir saatte tahmini işlem süremiz.
Ekranı çıtadan ayırıyoruz şu anda. Oppo A altmış ön cam değişimi yapıyoruz. Tasarım olarak güzel bir ürün. Fiyatı gayet uygun. Tabii ki fiyat e, özeline göre uygun fiyat. Evet, kasadan şu anda ekranımızı söküyoruz arkadaşlar. Ben size kısa da, kısaca telefonun özelliklerini anlatayım. Oppo A altmış ekran boyutu altı nokta altmış yedi inç. Hafıza iki yüz elli altı beş yüz on iki öyle değişiyor. Değişiklik gösterebiliyor. İşlemcisi sekiz artı sekiz. Batarya beş bin amper. kırk beş watt şarj, şarjlı etme özelliği var bu cihazda. dört buçuk ve beş G özelliğine sahip cihaz. Çift sim kartlı. elli megapiksel kamerası var arkadaşlar. Oppo A altmış ön camını şu anda yapıyoruz videoda. Ekranı söktük gördüğünüz gibi arkadaşlar. Söktüğümüz ekranı test edelim. Sağlam bir şekilde sökülüp sökülmediğini kontrol edip o şekilde diğer makinemize geçeceğiz arkadaşlar. Vakumlama makinesine geçeceğiz. Evet, Oppo yazısı geldi arkadaşlar. Oppo A altmış. Kendi çıkmıyor mu? Hı. Ömer Usta bir tane de yerine koydum mu tamamdır.
Evet, ekranımızı sağlıklı bir şekilde sökmüştür arkadaşlar. Şimdi camı sökeceğiz, ekrandan ayıracağız. Tufan İletişim buyurun. Merhaba, buyurun efendim.
Proton makinede aktaracağım abi. Zaten orijinal değil de var mıydı proton?
Evet arkadaşlar, şu anda telefonumuzun söktüğümüz ekranı ön cam sökümü yapıyoruz.
Aktaracaksın, önce bakacaksın, varsa aktaracaksın. Yoksa
Ekrandan ön cam ayrımı yapıyoruz şu anda.
Ön cam var da onu da
Oppo A altmış ön camı ekrandan ayırıyor şu anda. İnce telle yavaş bir şekilde, dikkatli bir şekilde.
Şey nerede lan?
Evet arkadaşlar, camı ekrandan şu anda yavaş ve dikkatli bir şekilde ayırdık arkadaşlar. Tekrar üzerinde daha kolay sökmesi için geçiyoruz. sıfır nokta beş milim tel, çelik telle çektik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerindeki maddeler okan maddesidir. Şimdi cam ekranı birbirinden ayırdıktan sonra ekranı temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda ekranın üzerindeki okan maddeleri temizliyoruz.
O çekmez merkez iletişim. Gel istiyorsan. Tamam. Tamam. Tamam geliyorum ben.
Arkadaşlar tamamen özel maddelerle temizlediğimiz için kolay çıkan bir madde. Yani aslında zor ama sprey kullandığımız için basit bir şekilde çözülüyor şu anda. Tekrar sprey sıkalım. Ekran üzerindeki maddeleri temizliyoruz şu anda. Evet, işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar.
Saate yakın inşallah teslim edeyim.
Evet, şu anda cam ve ekranı birbirine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yeni uyguladığımız camı takıyoruz ekrana.
Ararım seni, ararım. Sağ ol. Minnettarım.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ürünlerle ilgili sorularınızı bize yazabilirsiniz. Sizlere en kısa sürede dönüş sağlayacaktır. Bakın telefon numaramız burada, iletişim numaramız burada. Şimdi vakumlama makinesine geçeceğiz arkadaşlar. Laminat makinesine basınç uyguladıktan sonra vakumlama sistemini kullanacağız. Bakın bütün cihazlarımız profesyonel cihazlar. Evet arkadaşlar, laminat makine işlemimiz bitti. Evet. Bakın bu da vakumlama sistemine geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ekran yapıştırma işlemine geçiyoruz. Oppo A altmış ön cam değişimini yaptık. Tamamen özel araç ve gereçler kullanarak biz bu işlemleri yaptık arkadaşlar. Cam değişimi ev ortamında yapılacak bir işlem değil. Kesinlikle tavsiye etmem, önermem. Telefonumuzu olduğu gibi şu anda topluyoruz. Ondan sonra onu yapacağız. OnePlus yapacağız. Her model, her marka ekran değişimi, cam değişimi en uygun fiyatlara bizden değişimi sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Çıktı
Görüyorsunuz arkadaşlar, üst kısımda telefonumuzun anakartı, alt kısımda şarj soket bordu, ara flexler bağlantılarını takıyoruz şu anda.
İnternet gibi yürümüş. Sabahtan kadar gidiyorsun.
Emre gitti mi? He? Ayvaz X seksen ekran kalmamış. Bataryayı sağlıklı bir şekilde yapıştırdık gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yanlış şeyler.
Evet arkadaşlar, ekranımızın çıtasını da taktık, sim kart hepsini. Aynı şekilde topladığımız, söktüğümüz gibi topluyoruz şu anda cihazımızı.
Bunun şebekesinde sıkıntı var. Ben şebekeyi çekemediğim için az daha bakarız şimdi abi.
Dedi yeter.
Telefonumuzun vidalarını tek tek takıyoruz arkadaşlar. Ürünlerinizi çok kolay bir şekilde bize ulaştırabilirsiniz. İç ekran sağlam olma durumunda komple ekranı değiştirmeden biz ön cam değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Tamamen özel araç ve gereçler kullanarak biz bu işlemleri sağlıyoruz.
Alo.
Arka kapağının iyi yapışması için iyice temizlik, hem arka kapağındaki yapışkanları hem de kasanın üzerindeki yapışkanları arkadaşlar. Şimdi kapağımızı takıp işlemlerimizi bitiriyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Oppo A altmış ön cam değişimi yaptık bugün de sizlere. Evet, telefonumuzu açıyoruz şu anda.
Ekrem Usta. Böyle.
Emre, Kadıköy arasında iPhone X X S ekran var mı?
Normal.
Evet.
Ne? A elli iki.
A iki'de o da mı yok?
Ben gidiyorum karşı.
Karşı git.
Siyah renk yok.
Var tam var. Var.
Tam karşı gidiyorsun.
Ödeme ak.
Ee, bir dakika ben bir...
Ama elli iki X S S geliyor.
Ondan da bekliyorum seni. Biraz ben çıkıyorum.
Tamam.
Öyle mi? Tamam değil mi? Yukarı bakalım.
Bir cevap versenize WhatsApp'tan.
Ne ne? İstedin mi?
Ekranımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet başarılı bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz.